Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Bir önceki dersimizde mayozun birinci aşamasını anlatmıştık. Bugünkü dersimizde de mayozun ikinci aşamasından bahsedeceğiz gençler. Mayozun ikinci aşaması şekilsel olarak mitoza benzediği için biraz karıştırılabiliyor. Ama ben dersin en sonunda şekilli sorular için mayoza mı ait, mitoza mı ait, hangisinden nasıl bakacağız, nereden çıkaracağız, ipucu neresi, onlardan bahsedeceğim. Bir de defaatle tekrar ediyorum, TYT sınavı için ÖSYM karşılaştırmayı çok sever gençler. Mayoz, mitoz, eşeyle eşeysiz üreme karşılaştırma yapmaya çok uygun. Mayoz ve mitozun sözel karşılaştırma soruları için de tabii ki bir sayfa ayırdım. Mayoz 2'yi anlatmamız 10 dakikamızı almaz. O karşılaştırma sayfaları dersin sonunda bizim için önemli olacak. Dijital ders notlarının linki açıklamalar kısmında var. Oradan satın alabilirsiniz diyorum. Hızlıca konu anlatımına başlıyorum. Ama tabii ki şöyle bir toparlayarak başlayalım gençler. Şimdi mayoz kendi içerisinde iki tane ana aşamadan meydana geliyordu. Mayoz 1 demiştik, mayoz 2 demiştik. Yıldız, yıldız, yıldız. Bu mayoz 1 ve mayoz 2'nin en başında interfaz gerçekleşir sadece bir kez. Yani mayoz 2'nin başında bir daha interfaz yok. DNA'nın eşlenmesi, hazırlık aşaması bir kez en başta yapılıyor. Mitozun interfazından hiçbir farkı yok. G1, S ve G2 evrelerinden meydana gelecek. Yuvarlak aynı cümleleri yapıştır. Organel sayısı artar. DNA'nın eşlenmesi gerçekleşir. Enzim sentezi gerçekleşir. ATP sentezi hızlanır. Hazırlık yapıyorsun. İnterfaz dediğimiz aşamada en önemlisi DNA'nın eşlenmesi S evresi dediğimiz evrede meydana geliyordu. Bir önceki dersimizde dediğim gibi mayoz 1'i anlattım. Mayoz 1 profaz, metafaz, anafaz, telofaz, sitokinez evrelerinden meydana gelecek. Mayoz 1'e aitse sonuna yapıştır 1'i, mayoz 2'ye aitse sonuna yapıştır 2'yi unutma. Önemli olan ne? Mayoz bölünmeye başladık. Mayoz 1'de kaç kromozom sayısına sahibiz? Kaç takımımız var? 2N. Mayoz 1 tamamlandığı zaman 2 tane yavru hücre oldu ve kromozom sayısı yarıya mayoz 1'in sonunda indi, unutma. Mayoz 2 zaten mitoza benziyor. Kromozom sayısında bir değişim meydana gelmeyecek. 2 tane yavru hücre mayoz 2'ye girecek. Mayoz 2 bittiği zaman da 4 tane hücre oluşacak. Mayoz 2'ye girenler N kromozomlu, mayoz 2'den çıkanlar da yine N kromozomlu olacak. Ama tabii ki genetik yapıları birbirlerinden farklı olacak.
Mayoz 2'ye başlıyorum. Profesör Mete'nin anası telefon satacakmış şeklinde sonlarına 2'yi yapıştırıyorum. O zaman sıradaki ne olacak? Düzeltelim. Profaz 2 olacak gençler. Klasik profaz 2'de ne olur? Çekirdek zarı erimeye başlar. Çekirdekçik kaybolur cümlelerini kullanmıştık. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşür demiştik. Mayoz 1 var ya bunun başında. Demiştik ki mayoz 1'in sonunda tekrar mayoz 2 gerçekleşeceği için bazı türlerde çekirdek zarı yeniden oluşmuyor. Çekirdekçik yeniden oluşmuyor. Bazı türlerde oluşuyor. Eğer oluştuysa burada tekrar erime meydana gelecek gençler. Kromozomlar iğ ipliklerine kinetokorlarından tutunmaya başlayacaklar. Metafaz 2'ye geçtiğimde de kromozomlar hücrenin ekvatoral düzleminde yan yana dizilecekler. Şu metafaz 2'nin şekline bak. Normal şartlarda üstüne yazmasam, bu şekli sana versem metafaz mitoza mı ait yoksa mayoz 2'nin metafazı mı ayırt edemezsin. Kromozom sayısını verdiğim zaman anca bir şeye varabilirsin. Yani şekilsel olarak mayoz 2'nin şekilleriyle mitozun şekilleri birebir aynıdır. Kromozom sayısında farklılık var, unutmayın. Profesör Mete'nin anası yani anafaz evresine geçtik. Anafaz evresinde de ne olacak? Kromozomları oluşturan kardeş kromatitler zıt kutuplara doğru çekilmeye başlayacak. Aynı mitozdaki gibi zıt kutuplara çekilen kardeş kromatitlere artık ne ismini vereceğiz? Kromozom ismini vereceğiz. Aynı oradaki gibi. Demek ki burada da kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkacak. Parantez içerisinde tekrardan geçici olarak iki katına çıkma söz konusu olacak gençler. Buradan nereye geldim? Telofaz 2 aşamasına geldim. Klasik telofazım. Profazın tersine. Çekirdek zarı oluşmaya başladı. Çekirdekçik oluştu. Endoplazmik retikulum oluştu. Kromozomlar kromatin ipliklere dönüşmeye başladı. Aslında telofaz 2 ile sitokinez 2 eş zamanlı olarak gerçekleşiyor. O yüzden yavaş yavaş boğumlanma da gerçekleşmeye başlıyor eğer hayvansal bir hücre ise. Bitkisel bir hücre ise ara lamel, ara çeper oluşumu söz konusu olacaktı gençler. Hemen sitokinez 2'yi de söylüyorum. Bu evrede tabii ki sitoplazma bölünmesi tamamlandı. N kromozomlu 4 tane yavru hücre oluştu. Oluşan hücrelerin tamamının kromozom sayısı birbiriyle aynı. Ben 46 kromozomluyum. Mayoz yaptığım zaman 23 kromozom 4 tane yumurta hücresi oluşturdum. X canlısı atıyorum 78 kromozomlu. Bu canlı da mayozu yaptığı zaman kaç kromozoma düşecek? 78'i bölemiyorum şu an. 70, 35, 39 kromozomlu üreme hücrelerini meydana getirmiş olacak diyeyim. Bu hücrelerin sitoplazma hacmi, kütlesi birbirinden farklı olabilir. Yani birine 100 litre sitoplazma varsa 80 gidebilir, diğerine 20 gidebilir. Organel sayıları da farklı olabilir. Birine 70 tane ribozom gider, diğerine 45 tane ribozom gider ama ikisinde de ribozom olur, unutmayın. Hemen toparlıyoruz. Mayoz 2 bitti. Yani aslında mayozu bitirdik. Bundan sonra cila atıyoruz. Sorularda ne çıkar karşıma? Şekle neye dikkat edeyim? Mayoz mitoz farkına bakayım kısmına geldik gençler. En baştan toparlıyorum. Şimdi mayoz 2 aşamalı. En başta interfaz var. DNA'yı eşledim. 2 katına çıktım. DNA'mın eşlenmesi sonucunda 2 katına çıkma söz konusu oldu. Başlıyorum mayoz 1'e. Profaz 1 evresine. Profaz 1 evresi en can alıcı evrem. Çekirdek zarı erimeye başladı. Çekirdekçik kayboldu. Endoplazmik retikulum kayboldu. Bunlar klasik. Kromatin iplikler, mayoz 1'in profaz 1'inden bahsediyorum. Kromatin iplikler kısalıp katlanmalar yaparak homolog kromozomlara, tetratlara dönüştü burada. Zaten genetik çeşitliliğin oluşmasını sağlayan olaylardan en can alıcısı crossing over profaz 1'de gerçekleşiyor. Kardeş olmayan kromatitlerin birbirine değen kısımlarında parça değiş tokuşu meydana geldi. Crossing over yaşandı. Crossing over tesadüfi bir olaydır. %100 gerçekleşmek zorunda değil ama gerçekleşir mantıksal olarak. Genetik çeşitliliğin artmasını sağlayan bir olaydır. Mayoz 1 evresinde hep homolog kromozom, tetrat kavramlarını duyacağız. Kiyazma, sinapsis, crossing over, homolog kromozom, tetrat, bu kelimeleri duyuyorsan yapıştır, mayoz 1'desin. Metafaz 1 aşamasına geçtiğin zaman artık tetratlar, homolog kromozomlar hücrenin ekvator düzlemine dizilecekler. Anafaz 1'de homolog kromozomları oluşturan kromozomlar zıt kutuplara doğru çekilmeye başlayacak. Sonra telofaz 1 evresi gelecek. Türe bağlı olarak çekirdek zarı yeniden oluşabilir, çekirdekçik yeniden oluşabilir, kromatin iplikler kromozomlara, daha doğrusu kromozomlar kromatin ipliklere dönüşebilir. Ay mayoz 2 var deyip türe bağlı olarak bunlar olmaya da bilir gençler. Sitokinez 1 yaşandı. 2 tane yavru hücre oldu. Baştaki 2 N'liydi. Mayoz 1 tamamlandığında oluşan kromozom sayısı N. Yani 2 tane hücrem var. N kromozom sayısına sahip.
Sonra bu iki tane hücre ne yapmaya başlayacak? Mayoz 2'ye girecek. Profaz 2 aşaması eğer oluştuysa çekirdek zarı çekirdekçik erimeye başlasınlar. Bu kromozomlar iğ ipliklerine tutunsun. Metafaz 2'de kromozomlar hücrenin ekvator düzlemine dizilsin. Anafaz 2'de kardeş kromatitler zıt kutuplara doğru çekilsin. Telofaz 2'de çekirdek zarı yeniden oluştu. Çekirdekçik meydana geldi. Kromozomlar incelip uzayarak kromatin ipliklere dönüştü. Sitokinez 2'de gerçekleşti. 4 tane yavru hücrem oluştu. Eğer hayvansal bir hücre ise boğumlanmayla, bitkisel bir hücre ise ara lamel, ara çeper oluşumuyla sitokinez gerçekleşir. Neden? Bitki hücrelerinin selüloz çeperi var. Çeper ölü sert, boğumlanma yapamaz. Ara lamel, ara çeper oluşumu söz konusu olmak zorunda. Arkana yaslıyorsun, grafikler göstereceğim. Mantığını anlamanızı istiyorum. Şuradan da başlayayım gençler. Şimdi öncelikli olarak parmağımla tutmazsam durmayacak. Tutayım. Şimdi öncelikli olarak DNA miktarından bahsedelim. DNA miktarı dediğimiz zaman 4 çarpı 10 üzeri eksi 8, 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 böyle bir rakam verecek. Bu DNA miktarı. Şimdi interfazdan önce 2x diyelim. O 2x dediğimde 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 demek istiyorum. 2x'lik bir DNA'ya sahip olsun. Asla durmuyor. 2x'lik bir DNA'ya sahip olduğunu farz edelim gençler. İnterfaz evresinde DNA ne zaman eşleniyor? S evresinde. O zaman G1'de DNA henüz eşlenmediğine göre 2x'lik var. S evresine geldiğin zaman 4x'e kadar çıktım. 4x'e çıktıktan sonra da ekstrem bir durum olmadığı sürece 4x olarak, yani iki katı olarak devam edeceksin. Burada da devam ettim, burada da devam ettim, burada da devam ettim, burada da devam ettin. Nereye geldin? Sitokinez 1'e. Bir hücrede 4x'lik DNA vardı. Sitokinez 1 gerçekleşince iki tane yavru hücre meydana geldi. O iki tane yavru hücre oluşunca DNA miktarı ne olmuş oldu? Yarıya inmiş oldu. Hatta size şurada bazen karıştırdığınız şekil üstünden anlatım yapayım. Şimdi şöyle burası mayoz 1 dediğimiz aşama olsun. Mayoz 1. Şuradan sonra da ne gerçekleşecek? Mayoz 2 evresi dediğimiz evre gerçekleşmiş olacak. Şöyle kocaman çizeyim. Şurası da mayoz 2 dediğimiz aşama. Şimdi DNA miktarı 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 olsun.
İnterfaz aşaması kromozom sayısının da sana 46 değil 40 vereyim ki kolay böleyim. 40 kromozomlu soru soruyorum sana. Diyorum ki bir hücrenin DNA ağırlığı 4 çarpı 10 üzeri eksi 8'dir. Kromozom sayısı 40'tır. Mayoz 1 sonunda oluşan hücrelerin DNA ağırlığını ve kromozom sayısını yazın diye soru sordum. Kromozom sayısı için ne dedin? En başta hocam işte 2N 40 kromozomludur. Mayoz 1 bittiği zaman N eşittir 20 kromozomlu olurlar. Hatta sen sormuyorsun hocam ama ben mayoz 2'yi de söyleyeyim sana. Oluşan her bir hücre N eşittir 20 kromozomludur. DNA ağırlığı için şöyle bir mantık geçerli. Ben sana 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 diye soruda vermiştim ya. Sen sakın gidip şuraya mayoz 1'in sonunda 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 demiyorsun. Neden? Soruda sana verilen DNA eşlenmeden önceki ağırlık. Yani 4 çarpı 10 üzeri 8 ama şurada bir interfaz gerçekleşti. Burası 8 çarpı 10 üzeri eksi 8 olacak gençler. Mayoz 1 gerçekleştiği zaman her bir hücrenin 4 çarpı 10 üzeri eksi 8, 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 oluyor. Mayoz 2 gerçekleştikten sonra da 2 çarpı 10 üzeri eksi 8'e dönüşüyor. Şu kısmı karıştırmıyorsun. Diyorsun ki mayoz 2 bittiğinde kromozom sayısı 20 olur hocam, DNA ağırlığı da 2 olur hocam, yarıya iner, bir sıkıntı yok diyorsun. Ama şu aralığı sorunca kafalar yanmaya karışmaya başlıyor. Mantığını anla. Mayoz 1'in sonunda kromozom sayısı yarıya iner. Kromozom dediğin normalde olan bir şey değil. Zaten hücre bölünmesi sırasında oluşan bir şeydir. DNA ağırlığı diye sana verdiği şey de o hücrede DNA eşlenmeden önceki ağırlık. Sen bir onun mayoz 1'in başında DNA'nın eşlendiğini de hesaba kat. 8'e çıktığını unutma. Sonra yarıya inip 4, 4'ten de yarıya inip 2 olacağını unutma. İster ezberleyin ister mantığını oturtturmaya çalışın. Buradaki sorularda takıldığınızı özellikle biliyorum. Gençler, o yüzden üstünde durayım. DNA ağırlığıyla devam ediyorum. O zaman sitokinez 1'in sonunda ne oldu? Tekrardan 2x'e yani 4'e düşmüş oldu. Mayoz 2 gerçekleşti. Mayoz 2'nin sonunda da tekrar sitokinez 2 gerçekleştiği için en baştaki 2x'ti. Sonradan x'lik hücreler oluştu. Kromozom sayısı ile ilgili durum biraz daha farklı. Neden? Kromozomlar ne zaman oluşuyor? Bizim hücre bölünmesi olayı gerçekleşirken oluşuyor. Sadece şunları unutmayın. Anafaz 2 evresinde ne yapacak? Geçici olarak iki katına çıkma söz konusu olacak. 2N kromozom takım sayısına sahip bir hücreden bahsediyoruz. Mayoz 1 tamamlandığı zaman oluşan hücrelerin kromozom sayısı ne? N'e düşmüş oldu. Anafaz 2 aşamasında geçici olarak kardeş kromatitlere de kromozom dediğim için 2N'e çıkmış oldu.
Sitokinez 1'i yaptığım zaman, sitokinez 2'yi yaptığım zaman tekrar N'le kapatmış olduk diyeyim. Sözel sorular için karşılaştırmayı vereyim. Mitoz eşeysiz üremenin temelini, mayoz eşeyli üremenin temelini oluşturur. Mitoza baktım, tek hücreli canlılar ökaryot hücre yapısına sahipse ne yapacak? Üremiş olacaklar. Çok hücreli canlılarda vücut hücrelerinde ya da üreme ana hücrelerinde görülebilir gençler. Mayoz çok hücreli canlıların üreme ana hücrelerinde bazen şey yazıyoruz. Yukarıda verilen hücrelerden hangileri mayoz geçirebilir? Yumurta ve sperm yazıyoruz. Yumurta sperm üreme hücresidir. Onlar N kromozomlu. N kromozomlu bir hücre mayoz geçiremez. Üreme ana hücresi olacak o. Sperm ana hücresi veya yumurta ana hücresi dersek kabul edeceksiniz. Bazı canlıların spor üretiminde de görülüyor. Bazı tek hücrelilerde de mayoz söz konusu olabiliyor gençler. Mitoz bölünme sonucunda iki tane yavru hücre oluşacak. Oluşan hücreler birbirleriyle ve atasal hücreyle aynı. Mayoz ise bölünme sonucunda birbirinden farklı ve atasal hücrelerden farklı hücrelerin oluşmasını sağlar. Mitoz çok hücrelilerde büyümeyi, gelişmeyi, doku onarımını sağlar. Mayoz ise üremeyi sağlar. Tetrat, sinapsis, crossing over gibi kelimeler mitozda görülmez ama mayozda bu kavramları duyacaksın. Çekirdek ve sitoplazma bölünmesi mitozda bir kez gerçekleşir. Mayozda ise iki kez gerçekleşir. Unutma, mitozda kromozom sayısı değişmez. N, 2N veya 3N kromozom sayısına sahip canlılar mitoz geçirebilir. Mayoz ise sadece 2N kromozomlu hücrelerde görülecek ve yarıya düşme söz konusu olacak. Mitoz geçiren hücre tekrardan mitoz geçirebilir ama mayoz geçiren hücre zaten N'e düşmüş, bir daha N bölü 2'ye düşmesi söz konusu olamaz. Aşağıda verilen hücrelerden hangisinin şekli 2N 4 kromozomlu bir hücrenin metafaz evresine aittir değildir tarzı sorular geliyor ya, dikkatli bir şekilde beni dinliyorsun. Hatta şuna 1 diyeyim, buna 2 diyeyim, buna 3 diyeyim, buna 4 diyeyim, buna da 5 diyeyim. Biz bunları tahmin etmeye başlıyoruz. Şimdi 1 ile başlıyorum. 1'e baktım, hücrelerin kromozomları ekvator düzleminde. Şimdi metafaz evresine ait bir şekil. Ama mitozun metafazı mı, mayozun metafaz ikisinde mi bilemem. Neden? İkisindeki görünüm de aynı. Önce mitoz olarak düşüneyim. 1, 2, 3, 4. Mitoz bölünme geçiriyorsa 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mitozuna ait olabilir hocam. Mitozunun da tabii ki metafaz evresine aittir. Ama bu hücre mayoz bölünme geçiriyor. Mayozun da ikinci aşamasında olabilir. O zaman diyeceğim ki mayozdan bahsediyorsa mayoz 2'de ise bir zamanlar şuralar bunlar tetratlardı. Yani şuralarda kırmızı görünüyor mu? Görünüyor ama siyahlı yapayım.
Buralarda neler vardı? Bunlardan bir kopya daha vardı mayoz birinde. Bu 2N4'ün mitozu da olabilir veya 2N8'in mayozu olabilir. Mayozuysa da metafaz 2 evresinde hocam dedin. Geldim ikinci şekle. Bir kere ikinci şekilde ne gördün? Homolog kromozomları, tetratları bir arada gördün. Mitozda böyle bir şekil var mı? Yok. Yapıştır. Hocam bu sadece mayoz geçiren bir hücreye ait olabilir. Mitozda böyle tetrat oluşumu, homolog kromozomların üst üste dizilmesi falan söz konusu değil. Bu mayoz geçiriyor. Geçiren bu mayoz sonucundaki hücrede 2N eşittir 4 kromozomlu. 1, 2, 3, 4. Hatta hangi evrede? Birinci aşamada metafaz ekvator düzleminde dizildikleri için 1'de diyebilirsin. Buraya baktım, yani 3'e bakıyorum. Ne yapmış? Kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılmış. Birin devamı gibi duruyor. Yani mitoza ait olabilir. Mitoza aitse 2N, şunlar bir zamanlar bir aradaydı. Şimdi mesela bu 2N 4 kromozomlu bir hücrenin mitozuna ait olabilir. Ve hangi evrededir? Anafaz evresindedir. Ya da bu mayoza ait bir şekilde olabilir. 2N 8 kromozomlu bir hücrenin mayozuna aittir. Anafaz 2 evresindedir. Şuraya bir dikkatli bakmanızı istiyorum 3'e. Şimdi 3'ü başlı başına tek başına düşünüyorsun. Elimle kapatamıyorum. 3'ü tek başına hayal ettiğin zaman sana bu şekli verdim. Bu hücrenin kromozom sayısı kaçtır desem ne diyeceksin? Kromozom sayısını eğer sana sorduysam diyeceksin ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hocam 8 kromozom var. Onda hemfikiriz. Ama niye hocam 4 yazdınız az önce? Çünkü anafaz evresinde kardeş kromatitlere de kromozom diyoruz. Geçici olarak iki katına çıkma var. Aslında 2N 4 kromozomlu bir hücre mitoz yapıyor. Ama anafaz evresinde geçici olarak iki katına çıkar. Sadece şekli verdi. Kromozom sayısı kaçtır? 8. Bu kaç kromozomlu bir hücrenin bölünme evresine aittir? 2N dörtlünün diyeceksin demiş olayım. 4'e bakıyorum. Kromozomlar zıt kutuplara doğru hareket etmiş. Kromozomların zıt kutuplara hareket edebilmesi için bir zamanlar bunların bir arada bulunması lazımdı. Mitozda böyle bir şekil yok ki hocam. Bu kesin mayoz bölünmeye ait. Yapıştırıyorum hocam. Mayoz geçirmektedir. 1, 2, 3, 4. 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin anafaz evresine ait hem de anafaz birine ait diyeceksiniz.
5'e bakıyoruz gençler. Kromozomlar hücrenin ekvator düzlemine dizilmiş. Bir burada, bir burada. Bunda da karar veremedim. Hocam mitoz olabilir. Mitoz bölünme geçiriyorsa 2N eşittir 2 kromozomlu bir hücrenin metafaz evresine aittir diyeceksin. Veya hocam mayoz geçiriyor olabilir. Mayoz geçiriyorsa mayoz 2'de 2N eşittir 4 kromozomlunun metafaz ikisi olabilir diye de şöyle gruplandırmış olayım gençler. Şekilli sorulara özellikle dikkat ediyorsunuz, unutmayın. Bir tane de buradan soru yapalım. Mesela şekle baktım, soruyu hiç hatırlamıyorum. Soruya bakmıyorum. Şekle baktığım zaman mayoz olduğunu yapıştırıyorum. Tetratlar, homolog kromozomlar bir arada bulunuyor çünkü. Yukarıda şekilde verilen hücrenin geçirmekte olduğu bölünme evresi ve bu hücrenin mayoz bölünmesi sonucunda oluşacak hücrelerin kromozom sayısı hangi seçenekte verilmiştir? Mayoz demesine gerek yok. Kesin mayoz geçirdiğini biliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2N eşittir 6 kromozomlu bir hücreden bahsediyoruz hocam. Ekvator düzlemine dizilmişler. Tetrat olarak gördüğüme göre ekvator düzlemine dizilmiş metafaz 1 evresindeler. Şimdi bu 6 kromozomlu bölünme sonucunda oluşacak hücrelerin kromozom sayısını soruyor. Mayoz sonucunda kromozom sayısı yarıya ineceği için oluşacak hücrelerin kromozom sayısı da 3 olacaktır. Yani cevabımız da A oldu gençler. Böylelikle mayoz konusunu da kapatmış olduk. Bir sonraki dersimizde eşeyli üremeyi anlatacağım ama orada da yine karşılaştırmalar vereceğim diyeyim. Hemen sen çözü de gösteriyorum. Sen çözü cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.